Dün resmi gazetede bir yönetmelik yayınlandı. Seferberlik ve Savaş Hali Yönetmeliği ve yönetmelikle yapılan değişikliklerin başında daha önce Bakanlar Kurulu'na ait olan seferberlik ilan etme yetkisinin Cumhurbaşkanı'na aktarılması geliyor. Malum yeni düzende, yeni sistemde, tek adam rejiminde meclis tamamen devre dışı bırakılmıştı. Böylesine kritik bir konuda, seferberlik ilanı gibi bir konuda Bakanlar Kurulu da devre dışı bırakılıyor. Zaten yine yeni sistemde Bakanlar Kurulu diye bir şey yok. Cumhurbaşkanı'nın atadığı bürokratlar var, teknokratlar var ve esas kararları yine Cumhurbaşkanı veriyor ve memurları mahiyetinde olan Bakanlar Kurulu üyeleri de uyguluyorlar. Dolayısıyla ülkenin çok kritik süreçlerden geçtiği, bölgenin de ne zaman ne olacağı belli olmayan bir gerilim sürecinden geçtiği bir dönemde yapılan bu değişiklik ister istemez Türkiye acaba yeni bir takım maceralara mı, yeni bir takım risklere mi sürükleniyor sorusunu ister istemez akıllara getiriyor. Ve dolayısıyla böyle bir değişikliğin Türkiye'yi nereye götüreceği, hangi maceralara götüreceği noktasında zihinlerde ciddi soru işaretleri, istifhamlar ve endişeler ortaya çıkmış durumda. İşte demokrasiden, ortak akıldan, parlamentodan uzaklaştırılan bir sistemin gündeme getirdiği emrivakilerden bir yenisiyle karşı karşıyayız. Şimdi aynı yönetmelikte çok enteresan bir değişiklik daha var. Daha doğrusu bir düzenleme var. O düzenlemeye göre yönetmeliğin 35. maddesine göre OHAL KHK'larıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, kamu görevinden ve mesleklerinden çıkarılanlar seferberlik ve savaş halinde yedek er olarak çağrılabilecekler. Bunun neresinden tutacağını insan şaşırıyor. Yani böyle bir mantık, böyle bir yaklaşım kendi düzenleri, kendi yaklaşımları, kendi zihniyetleri açısından da birçok çelişkiyi beraberinde getiriyor. Siz bu insanları terörist olarak damgalamadınız mı? Ve o gerekçeyle işlerinden çıkarmadınız mı? Ve bütün haklarını gasp ederek sivil ölüme aileleriyle, çoluk çocuklarıyla birlikte mahkum etmediniz mi? Ama şimdi ne yapıyorsunuz? Eğer bir seferberlik ilan edersek ve Allah göstermesin bir savaş durumu söz konusu olursa bunları da yedek er olarak göreve çağıracağız. Hani bunlar teröristti, hani bunlar güvenilmezdi. Yani kendi mantığınız açısından da nasıl derin bir çelişkinin içerisinde olduğunuzu ve nasıl bir samimiyetsizlik sergilediğinizi bu yapılan değişiklikle bir kez daha gözler önüne seriyorsunuz. Zaten bu yaşadığımız süreçte öyle örnekler de gördük. Mesela unutulmaz örneklerinden biri yine benzer iddialarla KHK ile görevinden çıkarılan bir komiserin, Zekeriya Altınok'un daha sonra tekrar Göreve, daha doğrusu askere alınıp askerken bir terör operasyonunda şehit düştüğünü hatırlıyor. Geride gözyaşlı eşini ve küçük yavrularını bırakarak. Yine yakınlarda İstanbul'daki bir uyuşturucu operasyonunda şehit düşen bir polis memurunun da KHK'lı olduğuna dair haberler çıktığını hatırlıyoruz. Yine imza için katıldığımız kitap fuarlarından birinde, yanılmıyorsak, yanlış hatırlamıyorsak Ankara Kitap Fuarı'nda gelen bir ziyaretçimiz demişti ki ben Kuzey Suriye operasyonlarında çok önemli görevlerde bulunmuş bir TSK mensubuydum ama beni de KHK ile ihraç ettiler. Şimdi bu örnekler bildiğimiz örneklerin bir kısmı, belki bilmediğimiz daha birçok örnekler var. Ve bütün bunlar 15-20 Temmuz rejiminin, tek adam rejiminin ne kadar samimiyetsiz, ne kadar çifte standartçı bir uygulama içerisinde olduğunu gösteren çarpıcı örnekler. Bununla ilgili olarak hukukçu Gökhan Güneş bu konulardaki takdire şayan duyarlılığıyla takip ettiğimiz diyor ki bu düzenleme için savaş, seferberlik ve savaş hali yönetmeliğindeki KHK'lılarla ilgili onların yedek er olarak çağrılmasını öngören düzenleme için şöyle bir değerlendirme yapmış sosyal medya hesabında. Diyor ki tek başına bu düzenleme bile 8 yıldır siyasal saiklerle toplumun bir kesimine karşı bir plan doğrultusunda ve sistemli olarak insanlığa karşı suç işlendiğinin göstergesidir. Yahu siz bu insanları güya terörist diye yaftalayıp mesleklerinden çıkarmadınız mı? Aynı gerekçeyle rejimin giyotini haline getirdiğiniz mahkemeler eliyle hayatlarını zindana çevirmediniz mi? Dünyanın neresinde görülmüş terörist kabul edilen insanların sıkışınca yedek er olarak askere çağrıldıkları? En iyi siz biliyorsunuz değil mi bu insanların tertemiz olduklarını, hiçbir suç işlemediklerini ve yaptığınız tüm zulümlere rağmen son sığınak olarak yine bu insanlara muhtaç olduğunuzu ve başvurmak mecburiyetinde kalacağınızı. Peki bu yaptığınız yüzsüzlükten utanır mısınız? Hiç sanmam diye tamamlamış. Evet, hakikaten Gökhan Bey'in dediği gibi böyle bir aslında utanç verici ama yapanlar açısından böyle bir duygunun maalesef söz konusu olmadığı, beklenmediği bir durumla karşı karşıyayız. Bir taraftan bu insanları hiçbir alakaları olmadığı halde teröristlikle itham ediyorlar ve her türlü kazanılmış haklarını gasp ediyorlar ve aileleriyle birlikte perişan ediyorlar ve bunların içerisinde bu mahrumiyet ve mağduriyet içerisinde hayata veda edenler ve öbür tarafa göçenler var çok sayıda. Şehit olanlar var. Şimdi bu insanları, bu muameleye reva gördüğünüz insanları tekrar göreve çağırmak, askere çağırmak, savaşa çağırmak, seferberlik İlanına çağırmak gibi bir samimiyetsizlik sergiliyorsunuz. Bunun takdirini kamuoyuna bırakalım, vicdanlara bırakalım ve böylesine bir samimiyetsizlikle daha bizi karşı karşıya bıraktıklarının ülke olarak utancını hep birlikte paylaşalım ve buna hep birlikte itiraz edelim. Bu hukuksuzluklara, bu samimiyetsizliklere, bu çifte standartçılıklara hep birlikte itiraz sesimizi yükseltelim ve ortak mücadelemizi artan bir kararlılıkla devam ettirelim.